Evet beyler merhaba. Şu an Euro Truck Simulator'ın yeni public betasını test edeceğim. Bakalım 1.17 diye geçiyor. Yani Skandinavya DLC öncesi gelen herhalde son güncelleme diye düşünüyorum. Biraz ilk sürdüğümde freni biraz garip gibi geldi bana açıkçası. Havası beğendim. Havası gerçekten güzel yani. Renkler menkler olmuş. Eskiden biraz daha böyle nasıl diyeyim cıvık duruyordu renkleri. Şuradan bir çıkabilirsek. Yan tarafı sürtmeden. Gerçekten şuradan bakınca şöyle sol tarafa manzarası çok güzel duruyor. Bulutları, havası. Bakarsanız zaten kırmızı renk artık yani tam böyle kırmızı olmuş. Solukluğu gitmiş, eskisi gibi değil. Aynı şekilde kabin içi de öyle renkler, siyah renk, sarı renk, krem rengi. Hepsi böyle artık tam oturmuş şekilde. Şimdi fren yapacağım. Bakın basıyorum. Ne kadar geç tepki veriyor. Bir de bak basacağım, çarp. Böyle çatır çutur ses çıkıyor bir de. Bakalım nereye gidiyoruz? Krakow'a gidiyoruz. Bayağı bir yolumuz var. Şuradan da bir bakalım. Nereden gideceğiz? Bizi böyle niye götürüyor bu? Şuradan düz gitsek şöyle. Şuradan şöyle geçsek daha kısa olmaz mı? Yani buraya girmemizin amacı ne ya? Ben Lublin'den ya da şöyle de geçebiliriz aslında. Aynen öyle yapalım. Buradan böyle yukarı çıkarız. Basacağım abi. Son sürat.
Aman taklaya gelmeyelim de buralarda. Bir de fren yapınca böyle bir ses çıkıyor, bakın dinleyin. Şimdi çıkmadı da az önce böyle sanki bir şeye sürtüyor gibi bir ses geliyordu. Bazen çıkıyor demek ki. Ops abi ya. Bu fren. Bak bak, aha buna da çarpıyordum. Abi basıyorum 200 saniye sonra tepki veriyor ya. Duyduysanız sesleri pıs pıs böyle değişik bir sesler geliyor. Şunu bir geçeyim artık. Geçebilecek miyim? Karşıdan da araba geliyor ama. Tam o neyse durdu. Eyvallah. Manzara da gelmiş ya.
Videoyu uzatmak istemiyorum fazla, sonuçta beta versiyonunu test ediyoruz zaten. Yeterince hızlı gitmeye çalışıyorum kazasız olarak. Bir de ileride servise uğrayacağım. Serviste de herhalde bir iki lastiklerle ilgili bir şey gelmiş, ona da bakalım. Aynen abi. Buradan dümdüz. Buradan dümdüz. Boşuna dönmeyelim. Hiç uzatmayalım yolumuzu. Hadi yapıştır. Aman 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 aman. Aman hiç görmedim onu ya. Şimdi virajlarda nasıl devrilmiyorum onu da size söylemeye çalışacağım. Genelde virajlara girerken şunu Allah Allah Allah. Dur. Heh. Virajlara girerken genelde hafif frene basıyorum. Yani gazla girmiyorum viraja kesinlikle. O yüzden mesela virajda frene çok yüklenirseniz o zaman da savrulabiliyor. Dikkat edin. Zaten tır böyle viraja girerken devrilip devrilmeyeceğini hafif anlayabiliyorsunuz. Yani artık direksiyonu böyle çevirseniz devrilecek. O hizada fazla çevirmiyorum. Sabit bir şekilde dönüyorum. Genelde ona dikkat edin, sabit şekilde sürmeye. Şuradan şöyle uçacağım resmen artık. Oh oh oh. Eskiden böyle kamerayı hızlı geçince dışarının sesi içeriye geliyordu da düzeltmişler herhalde. Ona baktım az önce. Şu ses böyle basınca hızı aynı dışarıdakini içeride duyuyorsun. Yani düzeltmişler, iyi olmuş. Mesela arkadaşlar bu hızla buraya giremeyiz. Bakın zorlamıyorum. Diğer şeride girdim çünkü biraz daha çevirsem takla atabilirdi.
Ver selam, ver selam. Bak hiç takmıyor adam bizi ya. Evet, şurada bir servise girelim bakalım neler var neler yok. Bir onları inceleyelim. Servise nereden düz gidelim, oradan girelim ya. Şimdi buradan sağa sola yapmayalım hiç. Servis solda kalmış. Şuradan şöyle. Mercedes amblemi daha gelmemiş. Herhalde yeni gelecek, MP4'te gelecek diye düşünüyorum. Bir bakalım şimdi. Serviste bir tamirimizi yapalım. Burası böyle. Aynı zaten. Burası 750 kaç? 750 beygir. Şu lastik, lastik şeye gelmiş, jant kapağı. Bakalım. Şimdi buna ne işe yarayacak ki bu lastik böyle? Pahalısını seçelim. Bu da jant kapağımızı. İçini değiştirebiliyoruz. Şöyle.
Şöyle bir şey yapabiliriz. Bunu da siyah yapalım. Şöyle seçelim. Burası. Böyle ışık mı taksak, ne yapsak? Egzoz mu koyalım ya da ya? Şöyle bir tane. Şunu şöyle takalım bari. Ön tarafları ayarlamıştık. Şöyle siyah mı yapsam acaba dedim. Siyah siyah. Siyah gidelim hadi. Sipariş şuraya da bakalım. Burada ne var? İç kabin şey işte. Aynalar maynalar. Şuradan da hemen DLC'leri göstereyim size. Hepsi var. Ben de şu an şöyle göstereyim. Videoyu durdura durdura bakarsınız siz artık. Nerede o? Şunu kullanıyorum. Abi fren gerçekten çok zorlayıcı olmuş. Çarpacağım diye korkuyorum sürekli. Basınca tepki vermeyince insan korkuyor ya, durmayacak gibi oluyor. Kabin içi sesler arttırılmış. Yani içeriye gelen ses değil de böyle ekstra sesler eklenmiş. Koltuk sesleri vesaire. Duyabiliyorsunuz, fren pedalı sesleri gibi. Arada çıkıyor. Değişik sesler eklenmiş yani. Öndeki arkadaşlar biraz hızlı giderse iyi olacak. Acaba geçsem mi ya? Gelen de yok.
Yani şu havanın atmosferi oyuna bir güzellik katmış diyebilirim. Yani çok beğendim, gerçekten güzel olmuş renkler. Bulutlar, hava. Havanın böyle hafif karanlık olması bu saatlerde bayılıyorum. Yani güzel olmuş. Bakın hiç gaz vermeden dönüyorum. Burada sollama niye kapalı ya? Ben geçiyorum abi. Şu an 130'la gidiyoruz. 140. Umarım bir yere çarpmayız. Bu hızla çarparsak zaten direkt pert olur her şey. Yani cezayı yedik. Of. Dur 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 dur. Yan tarafı sürttüm ya. Bakalım hasar çok olmamıştır ha. İyi bari bir şey yok. Retarderi ayarlayacağım diye.
Oluyor böyle arada. Çünkü bayağı hızlı geldim. Işığı da görmedim. Jantlar da şekil oldu bayağı. Aslında bu videoda da mikrofonu açmayacaktım. Böyle normal sürecektim de hadi dedim şey yapmayayım ya. Hem tanıtayım dedim hem böyle gevezelik yapayım biraz istedim. Yani sonuçta bir şey değişiyor mu? Yani sizin hoşunuza gidiyor. Yani en azından kullanayım dedim. İsteyen zaten sesini kısar. Zaten öyle çok da konuşmuyorum. Yani oyun sesini de dinleyebilirsiniz rahatça. Kabin içi seslerini dinleyin. Gerçekten güzel sesler var. Aslında geçer miydim ben? Geçemezdim herhalde. Küt diye girerdim. Ops, ne oldu ya? Heh. Farların parlaklığını da şu el freni çek. Heh. Şey gibi ya, o parlaması tam ayarlanamamış gibi. Bakın şöyle şeyden bakınca sol taraftaki biraz böyle dışarıda gibi duruyor. Gerçekçi mi artık değil mi ona siz karar verin. Bu arada GTA 5 çıktı arkadaşlar, biliyorsunuz. Gerçekten oyun çok güzel olmuş. Aman yavaş. GTA 5 videosu da çekeceğim. Kanala atacağım arkadaşlar. Tabi durabilirsem iyi olacak. Heh. Gerçi önüm boş ya. İyi bekliyorsam.
GTA 5'te biraz kasma sorunu var arkadaşlar şehir içinde işlemciden dolayı. Yani oyun bayağı bir işlemci kullanıyor. Ama onun dışında görevler yapacağım için yani pek kasma sorunu videoya yansımayacak diye düşünüyorum. Güzel videolar olacak. Mikrofon kullanacağız. Arkadaşlar olacak. Yani eğlenceli bir GTA 5 videosu yapacağım. Yapacağım olacak. Yani oyun bayağı geniş. Hele zaten uçak sürüyorsanız GTA 5'te şehrin üzerinden baktınız mı zaten insan hayret ediyor. Yani görüş mesafesi olsun, o şehrin güzelliği olsun bayağı güzel gözüküyor. Akşam saatlerinde o ışığın yansımaları, araçların ışıkları yani bayağı güzel oluyor. Bakalım. Dediğim gibi. Aman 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 aman. Evet. Ne oldu? Hızlı girdik arkadaşlar. Hızlı girdik ama ben o direksiyonu biraz daha çevirseydim zaten direkt taklaya gelecektik. Mecbur çarptım ben de. Yani yapacak bir şey yok. Hızlı gideyim diye vurduk biraz. Olsun zaten videoyu tanıtıyoruz. Şöyle çarpınca da aracın nasıl tepki verdiğini de gördünüz. Onu da değiştirmişler. Böyle zıplıyor hopluyor biraz. Bu arada caddede kimse yok nedense. Bayağı uzun süredir. Böyle tek başıma multiplayer oynuyorum sanki. Gidiyorum böyle dümdüz. Buralarda falan kimse yok nedense. Yanlış bir şey mi yaptık acaba? Abi cidden kimse yok yalnız. Niye böyle oldu bu ya? Bakalım şuralarda falan. Abi şehir mehir bomboş herhalde. Ne oldu buna ya? Bu da yeni bir bug herhalde. Bunu da görmüş olduk. Dönüyorum direkt çünkü kimse yok abi.
Bakalım şehir içinde de yoksa bir bug olmuş diyebiliriz. Evet arkadaşlar, şehir de bomboş. Süper bir bug var şu an. O zaman şu boşluktan yararlanarak şöyle bakalım ne kadar geldik. Şöyle yanaşalım o zaman. Tabii ön tarafı da sürtmeyelim. Nereye çarptım? Abi ben ne biçim yanaştım ya. Abi ben bunu beceremiyorum ya, bir dakika. Şehirde bomboş zaten, beklemeyelim hiç. Abi ben böyle yanaşıyorum anca. Şöyle içeri gireceğim. Şöyle döneceğim. Gördüğünüz gibi direksiyon sesi falan. Gene yamuk oldu da daha rahat oluyor böyle. Hop, dehşet yanaştım. İşte bu kadar. Biraz daha geriye gideyim. Bak ya. Abi tam yanaştık. Neyini kabul etmiyorsun ya? Beni ayar ediyorsun. Ha? İşte böyle arkadaşlar. Yani durum bu. Şu şehirde araç hakikaten yok. Hayalet şehir oldu şu an. Zaten yollar da bomboştu. Ne olduğunu anlayamadım. Artık ben de videoyu izleyeceğim. Nereden sonra bu araçların gelmediğine bir bakayım, ne olmuş. Bir şey yanlış bir şey mi yaptık acaba? Ona bir bakacağım. İzlediğiniz için teşekkürler. Görüşmek üzere.